Nûri Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Allahu Teala bu yarattığı mevcudatında dilediğine Habibi Ekrem'ini duyuruyor. Onlar da ona tanzim ederler, selatü selam getirirler ve ona selam verirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i buyururlar ki, ben Mekke'de bir taş biliyorum. Peygamber olarak gönderilmeden önce de o bana selam verirdi. Şimdi de o taşı biliyorum. Müslim. Onun peygamberliği ezelidir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri onun risaletini dilediğine duyurmuş ve bildirmiştir. Cemadat, nebadat, hayvanat onu zikrederdi. O cemadat Habibi Ekrem'ini tanıyıp ona tanzimini arz ederdi. Kimine duyurmuşsa. Hazreti Ayşe radıyallahu anh validemiz bir defasında ya Resulallah, Ramazan'da kıldığınız teravih namazından sonra ve vitir namazı kılınmazdan önce bu iki namaz arasında istirahat ederken uyur musunuz diye sormuştu. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz ise benim gözüm uyur fakat kalbim uyumaz diye cevap verdi Buhari. Cismaniyetin uyuması veya uyanık olması ruhaniyeti etkilemez. O daima uyanık olduğu için Hazreti Allah o ruhaniyetten latifeler halk eder ve onları hareket ettirir. Allahu Teala'nın lütuf izniyle kendisinden manen istimad edenlerin yardımına yetişir. İster yakin, ister uzak olsun. Gerek ziyaretine gelen meleklerle veyahut gayb alemindeki insanlarla görüşür ve konuşurdu. Tıpkı insanın yanında başka bir insan bulunuyormuş gibi. Ruhaniyet olanlara mukabele eder, o kulun bundan haberi bile olmaz. Allahu Teala ona isterse bildirir, isterse bildirmez. Bu hadisi şerifin ruhaniyet ile cismaniyet arasındaki farklılığı gayet güzel öğrenmiş oluyoruz. Hayatta da olsa ahirette intikal ettikten sonra da olsa izni ilahi ile kendisinden istimat edenlerin imdadına yetişir. Bunun da delili şu hadisi şeriftir. İşlerinizde sıkıştığınız zaman kabir ehlinden yardım isteyiniz. Keşfül Hahva. Ruhu serapa nur olduğundan daima uyanıktı ve uyanmakla abdesti bozulmazdı. Bu da ancak Allahu Teala'nın ruhaniyetiyle, kutsi ruh ile desteklediği kullarda olur. Başkasında tecelli etmez. İşte bu hadisi şerif onun hayatı ile vefatı arasında hiçbir fark olmadığına delalet eder. Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimizin hayatta olduğunu böylece öğrenmiş oluyorsunuz.
Hatta derler ki bir velinin ahirete intikal etmesiyle tasarrufu çok kuvvetli olur. Çünkü hayatta iken ruhu kalıp içindedir. Nefsiyle beraberdir. Daima tehlike ile karşı karşıyadır. Fakat vefattan sonra kınından çıkmış bir kılıç gibi olur. Tasarrufu daha büyüktür. Tehlikesi de yoktur. Fakat buna rağmen ancak ve ancak her şey Hazreti Allah'ın izni ve emri ve hükmüne tabidir. Gündüz aydınlıkta gördüğü gibi gece karanlıkta da aynen görürlerdi. Beyhaki. Çünkü onlar sapa saf bir nur olduğu için o nur ile bakarlardı. Hakkın nuru ile baktığı için hakikati görürlerdi. Bir hadisi şeriflerinde de ben sizin işitmediklerinizi işitir, görmediklerinizi görürüm buyurmuşlardır. Tirmizi'de geçmektedir.